ya. Her gün aynı muhabbette, her gün aynı şeyle yapamam ya. Neyse. Konuyu da bu şekil kapatalım, boş ver. Ben kimseyi kısıtlamıyorum. Kimseyi de kısıtlayacak şey yapmıyorum. İlişkinin olması gereken kuralları vardır. Kurallarına uyuyorsa ilişkimiz devam eder. Uymuyorsa da yolu bahtı açık olsun. Ben kimseyi kısıtlamıyorum. Ama benim sevgilim olacak. Hay hu hu, ben oraya gidiyorum, ben buraya gidiyorum. Gidemezsin. Bitti. Allah Allah. Yani ben bir erkek olarak ya, bir erkek olarak lan istesem yedi yirmi dört klaplardan çıkmam. Eğlencelerin kralını yaparım. Yaparım. Kendim o kadar titiz davranıyorum ya. Vallahi billahi ya. Ya o gezebilir, tozabilir, arkadaşlarıyla konsere de gidebilir, her şeye gidebilir, yapabilir. Ama ben istemiyorum. İstemiyorum. Öyle saçma sapan insanların yanına gitmesini istemiyorum kardeşim. Eskide gitmiş, hayatında yoktum. Şimdi ben hayatında varım, gidemez. İstemiyorum. O zaman iyi. Bozo gitsin bir tane eşcinselle, yanında bir tane kızla Frankfurt'a gitsin. Bir günlük takılsın, yemek yesin, gezsin, dolaşsın. E kabul ediyor mu bunu? O bunu kabul ediyor mu? Yok. Yani dün Melis'le yayın yapmışım. Chat'tekiler diyor işte Melis şöyle, Mozo böyle, Melis böyle. Chat'e bakarak saçmalıyor. Melis hakkında orada burada yazılar yazıyor. O da triplere giriyor. Kıskançlık triplerine giriyor. Neyse ya. Konuyu kapatın. Luxury eyvallah. Yani burada TikTok'ta izleniyor. Ee, şey yapıyor. Ben senden prim mirim kasmamışım ya. Ne primi? Senin yanındakiler senden prim kasıyor. Senin yanına senin yanına gelenler senden prim kasıyor lan. Senin başına bir şey geldiği zaman senin yanında olacak adam benim.
Kim senin yanında oldu? Kim senin yanında oldu? Senin yanında olan kim? Bugüne kadar senin yanında olan kim? Sen neyini kullanayım? Sen o taptıkların hangi biri geldi senin senin yanında oldu? Neyse ya, konuları kapatın ya. Herkesin yolu bahtı açık olsun. Neyse ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim resimleri kaldırmam sebepleri bunlardır canlar. Geceniz güzel olsun.